Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Osmanlı Devleti Dağılma Dönemi Islahat Çalışmalarının birinci videosunu çekmiştik arkadaşlar. Şimdi ikinci videoyla karşınızdayım. Abdülmecid döneminde arkadaşlar ne yapmıştık biz? Tanzimat ve Islahat Fermanı'nı işledik. Birinci ve ikinci meşrutiyete geçmeden önce Sultan Abdülaziz dönemiyle ilgili bir iki nokta var arkadaşlar. Onları sizlere açıklayayım. Ondan sonra meşrutiyetle devam edeceğiz. Şimdi Sultan Abdülaziz döneminde arkadaşlar Osmanlı Devleti tarihinde Avrupa'ya seyahate çıkan ilk padişahtır Sultan Abdülaziz. Bunu belirtmiş olalım. Avrupa seyahatine çıkan ilk padişah. Sorularda karşımıza gelebilir arkadaşlar. Gene bu dönemde ilk posta pulu basılmıştır. Burada şuna dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. 2. Mahmut döneminde posta teşkilatı kuruluyor. Bu posta puludur arkadaşlar. Ayırt edelim, birbiriyle karışmasın. Gene devam ediyorum arkadaşlar. Daha sonra Ziraat Bankası'nın temeli olacak olan memleket sandıkları gene Sultan Abdülaziz dönemindedir arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım bir diğer madde olarak. Başka bir madde, ilk Osmanlı Medeni Kanunu olan Mecelle bu dönemde hazırlanıyor arkadaşlar. İkinci Abdülhamid döneminde, istibdat döneminde uygulanmaya konulacaktır bu mecelle. Mecellenin hazırlanması hangi padişah dönemidir diye sorarlarsa Sultan Abdülaziz dönemi diyeceğiz arkadaşlar. Bir madde daha var arkadaşlar, yan tarafa geçeyim. Vilayet Nizamnamesi. Bunu niye buraya taşıdım? Şundan kaynaklı arkadaşlar. Vilayet Nizamnamesi kimin dönemindedir şeklinde soru gelince Abdülmecid'e gidiyor. Kafalar gitmesin arkadaşlar. Vilayet Nizamnamesi düzenlenecek arkadaşlar. Şu şekilde vilayet, sancak, kaza, kazayla köy arasına bir de ne eklenmiş arkadaşlar? Burada nahiye görüldüğü gibi. Evet, bunlar Sultan Abdülaziz dönemi ile size aktarmak istediklerim. Şimdi birinci ve ikinci meşrutiyet dönemlerini şöyle karşılaştırmalı olarak ne yapayım? Sizlere aktarmış olayım. Tahtamı sileyim. Ve 2. Abdülhamid dönemine geçiş yapalım. Evet. Birinci Meşrutiyet sene 1876. İkinci Meşrutiyet sene 1908. İkisinin de ortak paydası 2. Abdülhamit'tir arkadaşlar. Yani iki meşrutiyette 2. Abdülhamit döneminde ilan edilecek arkadaşlar. Peki birinci meşrutiyetin ilan edilme nedenlerine bakmadan önce Meşrutiyetle ilgili size bir küçük açıklama yapmak istiyorum arkadaşlar. Meşrutiyet ne demek? Padişahın yanında halkın da yönetime katıldığı bir sistemdir arkadaşlar. Peki soruyu şöyle sorarlarsa bize, Osmanlı Devleti meşruti yönetime geçerek rejimi değişmiş midir? Evet, kısmen de olsa bir parça rejimi değişecektir arkadaşlar. Çünkü Osmanlı Devleti mutlak monarşiyle yönetiliyordu. Ve şimdi padişahın yanında halkın da yönetime katılmasıyla nedir arkadaşlar? Meşruti yönetime girdi. Hani gelirse sorularda bazen gözden kaçırabiliyor öğrenci arkadaşlarımız. Ne yapalım arkadaşlar? Uyarmış olalım en baştan. Evet, şimdi nedenlerini maddeler halinde birer birer açıklayalım. Nedenleri diyelim. Ve birinci neden olarak zaten arkadaşlar konu başlığı ne? Dağılma. Dağılmamaya çalışıyoruz arkadaşlar. Birinci madde şöyle olsun. Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak. Osmanlı Devleti'ni şöyle virgülümüzü atalım. Dağılmaktan kurtarmak. Birinci maddemiz böyle dursun. İkinci maddemizi önce bir açıklayayım, sonra ekleyeyim arkadaşlar. Şöyle, ikinci maddede der ki Avrupalıların Osmanlı Devleti'nin azınlıkları bahane edip iç işlerine karışmasına engel olabilmek. Bunu da yazalım. Bunu maviyle yazayım. Avrupalı devletlerin azınlıkları bahane edip Osmanlı'nın iç işlerine karışmasına engel olmak arkadaşlar. Böyle yazalım. Engel olmak. Gene arkadaşlar bir madde daha yazacağım arkadaşlar. Osmanlıcılıkla ilgili. Nedir Osmanlıcılık? Dini, dili, cinsi, ırkı, mezhebi ne olursa olsun herkesi Osmanlı vatandaşı saymak olan Osmanlıcılık fikrini ortaya atarak nedir arkadaşlar? Halkı da yönetime katıp azınlıklarla beraber bu vatandaşların Osmanlı Devleti'nden ayrılışını ne yapmış oluruz arkadaşlar? Eşitliği de sağlayıp bu vatandaşların Osmanlı Devleti'nden kopmasına engel oluruz diye düşünecekler arkadaşlar. Kısacası nedir? Osmanlıcılık fikriyle halkı yönetime katıp eşitliği sağlamak isteyecekler arkadaşlar. Bu şekilde hani azınlıkların kendi devletlerini kurma çabasından vazgeçeceğini düşünmüşler bizim vatandaşlar. Ve 1876 senesine gelindiğinde arkadaşlar ne yapacak Jön Türkler? Gelecek, meşrutiyeti ilan ettirecekler.
Birinci meşrutiyet dediğimiz arkadaşlar Kanuni Esasi. Meclis açılacak arkadaşlar. Umumi meclisi. Şöyle meclisin iki ayağı var. Bir tarafta padişahın seçtiği ayanlar. Bu vatandaşlar arkadaşlar şöyle padişah seçecek ve ömür boyu nedir? Görevde kalacaklar. Bir tarafta halkın bulunduğu mebus var arkadaşlar. Mebusan. Yani halk. Halkın bulunduğu kısım. Burada da arkadaşlar her 50 bin erkek kişiden bir kişinin milletvekili mebus seçilmesidir ve görev süresi 4 yıldır arkadaşlar. En azından söylemiş olalım. İçeriğine bakalım bu Kanuni Esasi'nin içeriği. Şöyle birinci madde arkadaşlar. Kanunu kim yapıyor arkadaşlar? Meclis yapıyor. Bunda bir sıkıntı yok ama devamında sıkıntı var. Ancak diyor ki son söz padişaha aittir. Bu biraz antidemokratik bir uygulama olmuş olacak. Nedir arkadaşlar? Kanunu kim yapıyor? Kanun yapmak meclise ait, ancak son söz padişahındır. Son söz padişahın. Bir diğer maddeyi ekleyelim arkadaşlar. Onu da siyah kalemle yazayım. Meclisi açıp kapamak padişahın yetkisine bırakılmış arkadaşlar. Yani padişah gerekli gördüğünde meclisi açıp kapayabilecek ki keza 1877-78 93 Harbi dediğimiz Osmanlı-Rus Savaşı'nda 2. Abdülhamit ne yapacak? Bu savaşı bahane edip meclisi kapatacak, anayasayı da askıya almış olacak. Evet. Padişahın demek ki ne yetkisi var arkadaşlar? Padişah gerekli gördüğü hallerde meclisi, şöyle diyelim, meclisi açıp kapayabilecek. Bir diğer madde şöyle arkadaşlar, gene padişahla ilgili, padişahın bir diğer yetkilerinden. Padişah gerekli gördüğünde kişileri ne yapabilecek arkadaşlar? Sürgüne gönderebilecek. Sürgüne gönderme yetkisi var arkadaşlar. Bu şekilde söylemiş olalım. <clears throat> Evet, dediğim gibi arkadaşlar birinci meşrutiyet 77-78 Osmanlı-Rus Harbi yani 93 Harbi bahane edilip nedir arkadaşlar? 2. Abdülhamid döneminde askıya alınacak arkadaşlar. İkinci meşrutiyete geçmeden önce şu arada 30 yıllık istibdat dönemi dediğimiz ne var arkadaşlar? Bir dönem var. Gene 2. Abdülhamid dönemi sürecinde arkadaşlar. Ne olmuş bu dönemde biraz bahsedeyim size ikinci meşrutiyete geçmeden. Şöyle, bu dönemde arkadaşlar basına sansürün uygulandığı, gazetelerin kapatıldığı, derneklerin kapatıldığı, kişilerin hapse atıldığı baskıcı bir süreç yaşanmıştır arkadaşlar. Ama bir takım gelişmelerden bahsedeyim size.
Az önce işlemiş olduğumuz Sultan Abdülaziz dönemi vardı arkadaşlar. Memleket sandıklarından bahsetmiştik. Oradaki memleket sandıkları neydi arkadaşlar? 1888'de Ziraat Bankası'na 2. Abdülhamid döneminde, istibdat döneminde nedir arkadaşlar? Dönüştürülmüş olacak. Gene Mecelle'den bahsetmiştim arkadaşlar. Abdülaziz döneminde hazırlanmıştı, hazırlanmaya başlanmıştı ve uygulaması 2. Abdülhamid döneminde, istibdat döneminde olmuştur arkadaşlar. Gene 1878'de Ermeni meselesi Osmanlı gündemine oturmuştu arkadaşlar. Bu vatandaşlar 1890'lı yıllarda Erzurum ve çevresinde ne yapacaklar arkadaşlar? İsyan etmeye başlayacaklar. Bu isyanları bastırabilmek için ne yapacak 2. Abdülhamid? Hamidiye alayları kurduracak arkadaşlar. Gene istihbarat anlamında hafiyelik teşkilatı kurdurulacak arkadaşlar. Jurnal sistemini, hafiyelik sistemini günümüzdeki MİT gibi düşünebiliriz arkadaşlar bunu. Gene arkadaşlar 2. Abdülhamid döneminde şöyle şunu ele alabiliriz. Berlin Bağdat Demiryolu hattı şirketi nedir arkadaşlar? Alman şirketine verilecek arkadaşlar yapımı için. Gene arkadaşlar bu dönemde gene tramvaylar oluşturulacak. Sanayi Nefise dediğimiz arkadaşlar Güzel Sanatlar Okulu bu Osman Hamdi Bey tarafından açılacak. Gene bunlar istibdat dönemindeki önemli çalışmalar. Dedikten sonra nedir arkadaşlar? Sene 1908'deki ikinci meşrutiyete bir bakalım arkadaşlar. Şimdi az önce de söylemiş olduğumuz gibi 1878'de ne var arkadaşlar? Berlin Konferansı oldu. Ve bu konferanstan sonra Osmanlı Devleti ne yaptı arkadaşlar? Dış politikada denge siyasetinde değişikliğe gitti. Bu dönemlerde Almanya'nın yanında yer almaya başlayınca Osmanlı Devleti, İngiltere de dedi ki o zaman ben de Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü korumuyorum. 1908 senesine gelindiğinde arkadaşlar İngiltere ile Rusya Estonya'nın Reval kentinde görüşecekler. Bu görüşmeler devam ederken meşrutiyet yanlıları meşrutiyeti ikinci kez ilan edecek. Rusya ile İngiltere niye görüşüyor arkadaşlar? İngiltere artık bizim toprak bütünlüğümüzü korumadığı için bizim azılı düşmanımızın ipini salıyor. Git ne halin varsa gör, Osmanlı'yı parçalayabilirsin diye müsaade ediyor arkadaşlar. Evet, şimdi bunu yazayım bir madde olarak. 1908'de Reval görüşmeleri esnasında ne yapacak arkadaşlar? Meşrutiyet yanlıları meşrutiyeti ikinci kez ilan ettirir. Şimdi akabinde sizi 31 Mart olayına götüreceğim arkadaşlar. Bir isyan çıkacak. İttihat ve Terakki yönetiminden memnun olmayan vatandaşlar, muhalif kanat isyan edecek arkadaşlar. Yazalım. 31 Mart olayı.
31 Mart olayı. Sebep şöyle arkadaşlar. Açıklayayım önce. Şimdi İttihat ve Terakki Partisi ne yaptı arkadaşlar? Meşrutiyeti bir daha ilan ettirdi ve bu yönetimden memnun olmayan muhalif kanat ne yapacak arkadaşlar? İsyan edecekler. 31 Mart olayı çıkacak. Böylelikle bu isyanı bastırmak için Selanik'ten hareket edecek olan Mahmut Şevket Paşa komutasındaki harekat ordusu gelecek, isyanı bastıracak. Ancak burada önemli bir ayrım noktası var arkadaşlar. Nedir? Bu ordunun içinde kurmay yüzbaşı olarak Mustafa Kemal de nedir arkadaşlar? Tarih sahnesine çıkmış olacak. Burayı bir yazayım, açıklayacağım size arkadaşlar. Şöyle. Önce sebebi bir alalım. İttihatçıların, yani Terakki Partisi'nin, İttihatçıların yönetiminden memnun olmayan muhalifler ne yapacak arkadaşlar? İsyan eder. İsyanı bastırmak için arkadaşlar Selanik'ten bir ordu çıkacak. Selanik'ten harekat ordusu çıkar. Mahmut Şevket Paşa komutasındaki bu ordunun içinde not olarak arkadaşlar nedir? Mustafa Kemal kurmay yüzbaşı olarak nedir arkadaşlar? Görev almıştır. Bunu şunun için söylüyorum arkadaşlar. Şöyle, Mustafa Kemal'in tarih sahnesine çıktığı yerdir burası. Ya hocam o Trablusgarp Savaşı değil miydi? Dikkat! Trablusgarp Savaşı'nda Mustafa Kemal sömürgeciliğe karşı ilk mücadele ettiği yerdir. Hatta soruyu derinleştireceklerse arkadaşlar cephe içindeki yer ismini söylerlerse Derne ve Tobruk diyeceğiz. Orada sömürgeciliğe karşı ilk çıkış noktamızdı. Burası tarih sahnesine ilk çıktığı yerdir Mustafa Kemal'in arkadaşlar, haberiniz olsun. Bir not daha. Şöyle arkadaşlar. Bu Osmanlı tarihinde rejime yönelik yapılmış olan ilk isyan hareketidir. Haberiniz olsun arkadaşlar. 31 Mart olayı Osmanlı tarihinde neymiş arkadaşlar? Rejime yönelik ilk isyan. Bir de şöyle bir not daha ekleyelim arkadaşlar şuna. Ordunun gelip bu isyanı bastırması demek ki artık ordu ne yapıyor arkadaşlar? Yenilik taraftarıdır. Yeniliklerin yapılmasından yana bir tavır sergilemiştir. Hani Yeniçeri Ocağı gibi yeniliklere karşı çıkmamış, yenilikleri ne yapmış? Desteklemiştir diyebiliriz. Ve gene arkadaşlar bu isyanla beraber isyanda parmağı olduğu düşünülen 2. Abdülhamit meclis kararıyla tahttan indirilir. Osmanlı tarihinde bir ilktir arkadaşlar. Bir not daha.
Bu isyanda parmağı bulunduğu düşünülen 2. Abdülhamit nedir arkadaşlar? Meclis kararıyla tahttan indirilir. Tahttan indirilir. Yerine 5. Mehmet geçecek arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Şimdi arkadaşlar içeriğine bakacağız. Şöyle 1909 senesindeki değişiklikler var bir yıl sonra. 1908 pardon özür diliyorum. 1909 değişikliği. Anayasada yapılan değişiklikler var arkadaşlar. Şöyle bakın, burada kanun yapmak meclise aitti. Bunda bir sıkıntı yok. Ancak son söz padişahındı. Bu kaldırılacak arkadaşlar. Kanunu gene kim yapacak? Meclis. Kanun yapmak kime ait arkadaşlar? Meclise ait. Bunda bir sıkıntımız yok. Burada arkadaşlar bakın, padişah meclisi açıp kapayabilecekti. Burada artık meclisi açıp kapayamayacak. Bu yetki elinden alınır. Padişah meclisi açıp kapama yetkisi yoktur arkadaşlar. Elinden alındı. Gene arkadaşlar burada padişah kişileri sürgüne gönderebilecekti. Sürgün yetkisi de kaldırılır. Padişah, hatta kısaltayım şöyle, padişahın sürgün yetkisi kaldırıldı arkadaşlar. Yok dedik. Bir madde daha arkadaşlar önemli. Şöyle yıldız da atayım. Bir madde daha. Bir değişiklik olarak uluslararası antlaşmaları onaylamak meclise ait şeklinde bir madde eklendi arkadaşlar. Önemli bir maddedir. Neden? Çünkü Sevr Barış Antlaşması Mebusan Meclisi dağıtılmış olduğu için onaylanmamıştı ve ölü doğmuş bir antlaşma olarak söylemiştik. 1878 Aystefanos Antlaşması'yla benzer olduğunu zaten bir önceki videoda da size söylemiştim arkadaşlar. Evet. İkinci meşrutiyetle ilgili de söyleyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Şimdi konuyu bir toparlayayım. Osmanlı Devleti'nin demokratikleşme hareketleriyle ilgili arkadaşlar şöyle. <clears throat> Birinci ayağımız 1808 senedi ittifak. İkinci ayağımız 1839 Tanzimat Fermanı.
Üçüncü ayağımız 1856 Islahat Fermanı. Ve dördüncü ayağımız 1876 Birinci Meşrutiyet. Beşinci ayağımız arkadaşlar 1908 İkinci Meşrutiyettir arkadaşlar ve bu şekilde Osmanlı Devleti dağılma dönemi ıslahat çalışmalarında bitirmiş oldum. Bundan sonra normalde konu şöyle devam eder arkadaşlar. Hani Osmanlı Devleti'ni dağılmaktan kurtarmak için ortaya atılan fikir akımları vesaire. İşte Trablusgarp Savaşı, 1. ve 2. Balkan Savaşları şeklinde devam eder. Ama ben Osmanlı Devleti kültür ve medeniyetini bundan sonra sizlerle çekip paylaşmış olacağım. Evet arkadaşlar, videomu izledikten sonra eğer hala kanalıma abone olmamışsanız lütfen kanalıma abone olunuz ve beğeni ve paylaşımlarınız bizim için önemli arkadaşlar. Desteklerinizi bu konuda bekliyorum. Sağlıklı günlerde kalmanız dileğiyle videomu sonlandırmış oluyorum.